Bağırta bağırta Akdeniz Belediyesi'ni aldık. Kanırta kanırta da köşe başlarını tuttuğunuz büyükşehiri alacağız. Çırpınışlarınız boşuna, vatandaş gerçek yüzünüzü gördü artık.
06 Zonguldak Giresun Yozgat 33. Siyah Passat. Araç çeşmeli ışıklarda durduruldu.
Şimdi plakanız otoyolda durmadan ihbar ediliyor. Otoyolda durmadan ihbar ediliyor ve sistemde milletvekili aracı olarak çıkmıyor.
Yani bu benim sorunum mu?
Ama tamam da bizim de sorunumuz. Allah korusun bir saldırı olabilir.
Benim sorunum mu? Bir de uzaklaş bak, içeri çemkiriyorsun ya, tükürük geliyor içeriye, uzaklaş. Kim ihbar ediyor benim arabamı?
Bir saniye.
Kim ihbar ediyor? Senin adın ne?
Bir saniye. Bir saniye.
Kim ihbar ediyor benim arabamı?
Ekipler PTS kayıtları düşmüş.
Ekibe tükürürüm ya, böyle terbiyesizlik mi olur?
Tamam, tamam.
Ne zaman Erdemli'ye gelsem bu pislikle uğraşıyorum ben.
Milletvekili aracı olarak çıkmıyor.
Bu benim sorunum mu?
Neden? Tamam, ben bir saniye.
Ver onu ver onu diyorsun ya.
Bir resmini çekin, ben amirime göstereceğim, çekin.
Terbiyesiz. Sen bana adını bir verir misin?
Bir saniye hanımefendi.
Bana adını verir misin sen?
Hanımefendi bir saniye lütfen. Bilgi vereceğim şimdi şu an.
Şerefsize bak.
Küfür etmeyin, hakaret etmeyin lütfen.
Terörist muamelesi yapıyorsun ya.